Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan derlenen raporda Ocak ayında toplam sigortalı çalışan sayısı yıllık olarak %3,5 artarken aylık olarak ise %3,4 azalarak ve 22 milyon 935 bin olarak gerçekleşti. Toplam sigortalı çalışan %72,2'sini sigorta ücreti çalışan grubu oluşturmakta ve istihdamın genel seyrine belirleyici oldu. Bu gruptaki yıllık değişim %3,8 artış yönlü iken aylık olarak %4,5 oranında gerileme kaydedildi. Diğer taraftan esnaf çiftçi grubundaki yıllık değişim %2,6 artış yönünde olmakla beraber alt sınıflarda değişimler farklı oldu. Bu dönemde esnaf sayısında artış görüldü. Bu gruptaki aylık değişimler ise esnaf sayısında %0,3, çiftçi sayısında ise 3,2 oranında düşüş şeklinde kaydedildi. Kamu sektöründe sigortalı çalışan sayısının yıllık artışı %2,3, aylık düşüş ile %0,3 oldu. Ocak ayında inşaat dışındaki sektörlerin hemen hemen hepsinde yıllık en düşük istihdam artış oranı gerçekleşti. Özellikle imalat ve toptan perakende ticaret sektöründeki ivme kayıpları dikkat çekti. Sigortalı ücret çalışanlarının %52,3 ana sektörde istihdam edildi. Bu sektörler sırasıyla imalat, toptan ve perakende ticaret ve inşaat sektöründedir. Yıllık değişimlere bakıldığında imalat ve toptan perakende ticaret sektöründe yıllık artışların önemli oranda gerilediği, imalatta %0,4'e, toptan ve perakende ticaret sektöründe ise %2,9'a düştüğü gözlemlenmektedir. Bunun yanı sıra inşaat sektöründe geçtiğimiz aylarda yaşanan artış eğitimi yüzünde 13,3 ile hızlanarak devam ettiği görüldü. Diğer taraftan hizmet sektöründen finans ve sigorta faaliyetlerinde istihdam yıllık olarak daralırken diğerlerinde de artış oranları düştü. Ocak ayı itibariyle deprem bölgesinde yer alan 11 ilin sigortalı ücret istihdam içinde payı %7,7 olurken çalışan sayısında düşüşler yıllık 465.695, aylık ise 614.272 oldu. Ocak ayında afet bölgesindeki iller başta olmak üzere 13 ilde istihdam yıllık olarak geriledi. Kahramanmaraş 113.330, Hatay ise 111.344 çalışan kaybıyla istihdamın en fazla daralan iki il oldu. Onları 92.089 ile Gaziantep, 53.078 ile Malatya ve 30.453 ile Adıyaman izledi. Adıyaman, Osmaniye, Şanlıurfa, Elazığ, Kilis'te deprem bölgesinde olan en fazla istihdam kaybı yaşayan diğer iller arasında yer aldı. Ocak ayında tekstil ürünlerinde imalat sektörü 91.510'luk çalışan sayısıyla en fazla istihdam kaybeden sektör oldu. Yıllık değişimde %18,4 oranında daralayan işaret etti. 89 alt sektörün 19'unda sigortalı ücretli çalışan sayısında azalma görüldü. Tekstil ürünleri, imalat dışı finansal hizmetler, ev hizmetleri, 10 günden fazla çalışanlar ve hukuki ile muhasebe faaliyetleri sektöründe çalışan sayısı olarak istihdamı en çok daralan diğer sektörler arasında yer aldı. Oransal olarak bakıldığında ise istihdam en hızlı ev hizmetlerinde 10 günden fazla çalışanlar sektöründe gerilediği görüldü. Bu sektörde %18,4 azalışla tekstil ürünleri sektörü takip etti.